Küçük hanım da Şimay. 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 B ile Kodluyor mu? Canlı yayınlarda.
iki bin yirmi üç Antalya Yöreks Fuarı'ndan e, Buldan ekibi olarak el tezgahımız ve makinemiz ile katılmaktayız. Yoğunluk ve talep çok çok fazla. E, görsel olarak ürünlerimiz, el tezgahlarımız, işlenen şallarımız, flörlerimiz, yastıklarımızla beraber Denizli'mizi ve Buldan'ımızı temsil etmeye devam ediyoruz.
Merhaba, Buldan'dan geliyoruz. Yöre-, Yöreks'e katıldık. Antalya'dayız ve çok büyük bir ilgi var. Biz el emeği ürünlerimizi getirdik. Örtülerimiz, şallarımız, kırlentlerimiz, bornozlarımız, gömleklerimiz, bütün bunları buraya getirdik yani. Antalya'yı tanıtıyoruz. Antalya'da yo-, çok bir yoğun bir ilgi var bize. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.